Trabzonspor'un gözü genelde Championship, Bundesliga iki, Serie B ve La Liga iki gibi, Avrupa'nın beş büyük ligine rotasyon oyuncuları sağlayan alt liglerde. Bordo Mavililer burada hem potansiyelini gösterememiş, hem patlamak yapma ve para kazanmak isteyen, hem de kulüplerinin üst lige çıkmak gibi umutları olmadığı için satış yapmak istediği ortamdan faydalanmak istiyor. A L B A C E T E N I N iki Y I L D I Z I N D A N birisi Trabzonspor, geçtiğimiz sezon La Liga It Albacete formasıyla oynadığı kırk resmi maçta dokuz gol ve altı asist üreten yirmi altı yaşındaki sol kanat oyuncusu John Morcillo'ya gözünü dikti. İkinci yarıda Christian Kofane'nin, yeni Eto'o olarak tanıtılan ve Fenerbahçe dahil pek çok büyük takımın istediği Kamerunlu golcü, yaptığı çıkışa ortak olan Morcillo, İspanyol ekibinin etkin oyuncuları arasında yer alıyor. üç La Liga takımı ısrarcı İspanya'nın kuzeyindeki Bask bölgesinde olan oyuncunun en üst liglerden birisinde mücadele etmek için istekli olması Trabzonspor için büyük bir avantaj. Bordo Mavililer yirmi altı yaşındaki golcü sol kanat için Osasuna, Mallorca ve Espanyol'u alt etmek zorunda. Trabzonspor'u La Liga takımlarının önüne çıkaran tek avantajı ise daha fazla maaş ödeyecek ekonomik gücünün olması.